Evet. Merhabalar efendim. Güzel bir gün olsun öncelikle herkese. Bugün kalbimiz, ruhumuz biraz buruk. Çünkü biliyorsunuz bir yıl önce tam bugün küçücük bir kızımız Narin Güran yaşadığı köyde kayboldu ve maalesef sonrasında da cansız bedeni bulundu. Vahşi bir cinayete kurban gitti. Tüm Türkiye, hepimiz Narin Güran için adalet, adalet dedik. Küçücük bir kız birçok kız çocuğunun sembolü de oldu. Şimdi Narin'in ailesi, babası Arif Güran kızına hasret, kardeşleri hasret, annesi cezaevinde, akrabası yani Salim Güran amcası, abisi cezaevinde. Tabii ki belli bir karar verildi ama hala aslında biz Narin'in gerçek katili kim diyoruz? Çünkü bu olayı merak ediyoruz. İç noktasına kadar detayları öğrenmek istiyoruz. Yargı süreci hala devam ediyor. Şu an dosya Yargıtay'da. Tüm detayları inceleyeceğiz, devam edeceğiz. Bizimle hep olan bir yıl boyunca Hasan hocamız da kendisi Tavşantepe köyüne gitti, araştırmalar yaptı, aileyle görüştü. Birçok katkıları oldu. Hoş geldiniz Hasan Hocam.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Hasan Hoca Koca Bey. Yıltay hocamız da bizlerle, Yıltay Günay Bey de bizlerleler. Şimdi konuşurken hala bu olayı tabii biz çok aileyle de iç içe olduğumuz için biliyorsunuz ekip arkadaşlarımız hep Tavşantepe köyündeydi. Bu olayı hala konuşurken çok böyle içim duygusu oluyor. Öyle değil mi Hasan Hoca? Biz çok duygularını çok aşırı yani gerçekten belki birçok kişiden daha fazla paylaştık ve aileyle ve oradaki kişilerle Tavşantepe köyü halkıyla da böyle çok birebir temas ettiğimiz için bu konunun bizim için ayrı bir önemi var.
Kesinlikle yani.
Hasan hocamız da gitti, görüştü, cezaevinde görüşmeler yaptı. Bugün yıl dönümü.
Tabii.
Siz ne söylemek istersiniz Hasan Hocam?
Yani evet, bu bizim için farklı bir dosya. Herkes gibi bakmadık siz de biz de. Hatta bu konuyla ilgili olarak biz kalbimiz mutmain olsun diye cezaevine gidip Yüksel'le, Salim'le ve Enes'le bile görüştük.
Hı hı.
Hatta onların doğruyu söyleyip söylemedikleri. Çünkü deliller bir tarafa, bir de insan, siz psikologsunuz bilirsiniz. Yani insanın beden diliyle de doğruyu söyleyip söylemediğinde 21 yıldır yapıyoruz bu mesleği, onu da anlamaya çalışırsınız.
Evet.
Hatta orada da gözlerinden o yalan söylemediklerini hissettim dediğimde de Hasan Hoca gözlerden adam tanıyor gibisinden bir sürü de eleştiri gelmişti bize.
Hı hı. Evet.
Ama gerçekten olayı yerinde ve bütün detaylarıyla sanki kendi dosyamız gibi inceledik.
Hı hı.
Bunun için Gerçeğin, maddi gerçeğin ortaya çıkması açısından büyük emek verdiğinizi düşünüyorum bu dosyaya. Ben teşekkür ediyorum. Ben de Narin için gerçekten katili kimse, tabii ki Narin'in şu an itibariyle bir sürü şunlar gösteriler yapılabilir. İsimleri sağa sola her yere veriliyor, yapılsın. Ama Narin'in ruhunu rahatlatacak tek şey gerçek katilin ortaya çıkmasıdır.
Katilin ortaya çıkması.
Ve bunu da Diyarbakırlıların tabirle söylemek istiyorum. Allah Narin'in hakkını kimseye bırakmasın.
Bırakmasın. Amin hocam. Çok güzel söylediniz.
Amin.
Gerçekten öyle. Birazdan Arif Güran bizlerle olacak. Arif Güran kimi acısına inanır, kimi inanmaz. Ben hep inandım. Gerçekten çok da yakinen tanıdım. Burada da gördüğümde çok acılı bir babaydı. Hem kızını kaybetti. Eşi gitti cezaevinde, oğlu cezaevinde, kardeşi cezaevinde. Can kızı, gerçekten de kızıyla ilgili birçok videolar seyrettik. Biliyorsunuz çok düşkün kızına da. Birçok kişi bu duruma inanmasa, bize kızsa da ben inandım. Buradaki ekip arkadaşlarımızdan da birçoğu gördüğümüze inandık. Şimdi bir VTR'miz var Tavşantepe köyünden. Sonra Arif Güran'la canlı yayında olacağız. Evet, yani hepimiz için, yani izledikçe de daha da çok böyle hani acılarımız depreşiyor. Gerçekten hiç kimse unutmadı, unutturmayacağız da. Adalet eninde sonunda yerini bulacak. Katil, gerçek katil kimse ortaya çıkacak. Şimdi ekip arkadaşımız Uğur Arif Güran'ın yanında. Uğur merhaba.
Merhabalar Esra Hanım, kolay gelsin, iyi yayınlar. Şu anda Diyarbakır Tavşantepe köyündeyiz ve mezarlıktayız. Yanımızda Narin'in babası Arif Güran var ve Narin'in ölümünden tam 365 gün geçti ve burada Narin'in şu anda mevlüt yemeği dağıtılıyor. Hemen fazla bir şey söylemeden sözü Arif Bey'e bırakmak istiyorum.
Esra Hanım merhaba.
Merhabalar Arif Bey. Nasılsınız?
Merhaba Esra Hanım. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah. Şükür Allah'a yine. Çok şükür. Çok şükür Esra Hanım.
Bugün
Allah iyi etsin. Allah bırakmasın.
Narin'in kayboluşunun, vefatının birinci yılı. Siz de mevlüt yapılıyor orada ve aynı zamanda mezarına gittiniz. Dün de Yüksel Güran'ın ziyaretine gittiniz. Yani bir yıl geçti. Şu an bir hissiyatlarınız, çocuğunuza, kızınıza dokunmadan bir yıl geçti. Ne söylemek istersiniz?
Bir yıl, bir yıl ölümle geçti. Bir yıl ızdırapla geçti. Bir yıl uykusuzlukla geçti. Bir yıl acıyla geçti. Bir yıl değil, 100 yıl ömrümüzden gitti ve gidiyor.
Yaşam hakkı bitmiş bize Esra Hanım. Bu insanların bu gözle bize bakma hakkıyla yaşam hakkı bize bitmiştir. Yaşayamıyoruz. Sadece yürüyen bir ruhuz, başka bir şey yok.
Yürüyen bir ruhuz dediniz. Bunu da bizim yayınımıza geldiğimizde sıklıkla söylediniz. Dün eşinizin yanındaydınız. Eşiniz biliyorsunuz iştirak halinde kızınızı öldürmekten Yüksel Güran cezaevinde şu an. O ne söylüyor? Bir yıl oldu. Bir yılın bir gün öncesinde yanındaydınız.
Dedi Rabbim Narin'in hakkını bırakmasın. Onun söylediğini ben söyleyeceğim size.
Aha.
Rabbim benim ailemin hakkını hiç kimseye bırakmasın. Allah'a havale etmiş. Nait Eren ve Ferit Demir'e dedi ben her namaz kıldığımda o insanlara beddua ediyorum ve Allah'a havale etmişim. Onun söylediklerini ben söylüyorum.
Peki niye öyle söylüyor?
Zaten ağlamakla bir saati, yarım saati ağlam.
Neden böyle söylüyor? Arif Bey niye böyle söylüyor?
Dedi Nait Eren mahkemede, Nait Eren mahkemede bana kafasını sallayıp güldü. Dedi ben ne yapmışım? Dedi ben evlatlarımla evimde, çocuklarımla evimde. Bu kadar namussuzluk olur mu? Bu kadar iffetsizlik olur mu? Bu kadar iftira olur mu? Nait Eren bugün dosyada ne varsa hepsini mahkemede dile getirdi. Utanmadan.
Şimdi iki kişiye indirgememek lazım.
Şimdi aslında buna baktığınızda bu sadece Nait Eren ya da başkasıyla da Ferit Demir'le de ilgili değil.
Yani şöyle Arif Bey, tabii.
Şimdi bu birçok algı yürütü. O kadar çok kişi böyle düşündü ki.
Yani Arif, tabii yani aynen yani Arif Bey tekrar başın sağ olsun, Allah rahmet eylesin.
Baştan olan bir algı süreci.
Gerçekten Allah bırakmasın Narin hakkını kimseye.
Bey teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ama bunu bir iki kişiye indirgeme. Bu nasıl bir şey biliyor musun Arif Bey? Düğme, gömleğin düğmesi yanlış iliklenmeye başlandı ya.
Ben sadece onun dediğini ben söyledim. Ben bunu söylemiyorum.
Sonuna kadar yanlış gitti. Bakın herkes en baştan itibaren bir yanlışlar silsilesiyle başladı ve gitti.
Evet.
Ben buna inanıyorum en azından. Dolayısıyla bunu iki kişiye indirgeyip de isim zikretmemeni rica ediyorum.
Doğrudur. Doğrudur.
Netice itibariyle meslektaşlarımız orada inandığı şeyleri yaptılar. Yanlış şeye inanmış olabilirler.
Şimdi sadece evet.
Ama biz o yanlışların ortaya çıkması için de elimizden geleni yapıyoruz.
Yani yapıyoruz. Evet.
Yapmaya da devam edeceğiz yani.
Buyurun Arif Bey.
Şimdi burada tabii ki ben Yüksel'in söylediklerini ben söyledim. Bugün benim söylediklerim var. Bu kadar hızlı bir yargılama nedir Hasan Bey? Bu kadar hızlı bir yargılama nereye, ucu nereye gidiyor? Ucu kıyama mı gidiyor? Ucu ölüme mi gidiyor? Bu kadar çıkan delil ve tespite hiç göz atılmıyor mu? İstinaf Başkanı'nın 16 yazdığı şerh, Yargıtay Savcısı hiç bunu dile bile getirmemiş.
Peki şimdi
İstinaf Başkanı 16 şerh bunu boşuna mı koymuş?
Yargıtay Savcısı kararın onanmasını istedi. Evet. Ama tabii ki bu süreçte yeni deliller var. Mesela Salim Güran'ın avukatının Onur Bey'in getirdiği görüntüler var, başka şeyler var. Şimdi bunlar deliller, biliyorsunuz bakın Leyla Aydemir dosyasında eksik kalan bir delil yüzünden tekrardan dava döndü ve tekrar açıldı.
Ya.
Şimdi de eksik kalan delille birlikte dava tekrardan görülebilir. Bakın Leyla Aydemir dosyası yıllar sonra tekrar açıldı. Bir delilin ortaya çıkmasıyla bir ses kaydı. 2 yıl sonra tekrar mahkeme açıldı. Sizde de aynı şekilde savcılık ne kadar onanmasını istese de göze alınacak bir delille dava tekrardan incelemeye gidebilir. Öyle değil mi Hasan Hocam?
Gidebilir. Bunu mahkeme, istinaf mahkemesi muhalefet şerhi koyan istinaf mahkemesi başkanı da söyledi. Ama bakın biz de bunu defalarca söyledik. Geçen ömürden geçiyor ya. Yüksel Güran öz kızını öldürdüğü için şu an hapiste. Neyi düzeltebileceğiz bu saatten sonra? Onun için bir an önce bu yanlışlık varsa düzeltilmesi gerekir. Evet, bu mahkeme kararları ileride düzeltilebilir yeni delil çıkarsa. Ama bu kadını biz iyileştiremeyiz ki. Suçsuzsa bu kadın Yüksel, bu kadın nasıl düzelecek bana söyleyin. Suçsuzsa bu Enes, öz kardeşini hem de bir şeye şahit olduğunu iddia ettiği kardeşini öldürmeye iştirakten biz bunu nasıl düzelteceğiz? Yargı bunun için hızlı olmalı. Hiçbir masumun ceza almaması için bir an önce karar vermeli.
Şimdi biz şunu bilmiyoruz değil mi hocam? Ben yanlışsam düzeltin. Ben Narin'i kimin öldürdüğünü biliyor muyum net bir şekilde?
Bilmiyorsunuz, hayır.
Bilmiyoruz.
Hayır.
Değil mi? Yani bildiğimiz gerekçeli kararda evde insanlar neden öldürüldüğünü de bilmiyoruz.
Neden öldürüldüğünü de bilmiyorsunuz.
Gerekçeli kararda varsayımlar üzerinden ve tabii ki Nevzat'ın ifadeleri üzerinden ne biliyoruz? Ahırda bu işin başladığını, sonra 3 kişinin birlikte, bunun içerisinde Narin Güran'ın annesi Yüksel Güran, abisi Enes Güran ve Salim Güran'ın da olacağı şekilde 3 kişinin evde bu kızı öldürmeye devam ettiğini, küçücük canı olan 8 yaşındaki bir kızı, kardeşleri de 2 tane küçük kardeşi de evin içindeyken öldürmeye devam edildiğini bir kurgu içerisinde.
Tabii.
Kurgu diyorum.